Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz 5. sınıf öğrencilerimiz için geçerli bir video. 1. dönem 1. ortak yazılı sınav soruları dersimiz sosyal bilgiler. İlk sorumuzun kazanımına bakalım. Kültürel özelliklere saygı duymanın birlikte yaşamaya etkisini yorumlayabilme. Sorumuz, aşağıda Türkiye ve dünya genelinde oynanan geleneksel oyunlardan bazıları verilmiştir. 3 taş Türkmenistan, Hindistan, 5 taş Endonezya, Kırgızistan, Kore Cumhuriyeti, Yunanistan, 9 taş Çanak, Yedikule, Hindistan, Suriye, İstop, İtalya, Romanya, Kolombiya, Körebe, Nijerya, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Almanya, Fransa ve İngiltere. Türk Cumhuriyetlerinde aynı isimle oynanan Mangala oyunu, Afrika'da Gana, Kenya, Nijerya, Fildişi Sahili, Mali, Asya'da Endonezya, Hindistan, Kazakistan, Kırgızistan, Amerika'da ise Karayipler ülkelerinde yaygın olarak oynanmaktadır. Farklı kültürlerde aynı oyunların yer alması toplumların kaynaşmasına nasıl katkı sağlar? Evet, farklı toplumlarda yaşayan insanlar benzer özelliklerin olduğunu gördüğü zaman birbirini daha iyi anlar, birlikte yaşama konusunda sıkıntı yaşamaz. Evet, buradaki yanıtımız arkadaşlar bu cümleye, bu anlama uygun olmak şartıyla farklı şekilde ifade ettiğimiz cümlelerde doğru olarak kabul edilecektir. İkinci sorumuzun kazanımı toplumsal birliği sürdürmeye yönelik yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine katkı sağlayabilme. Günümüzde Türk Kızılay bazı illerde ikinci el tekstil projesi başlatmıştır. Bu projeyle kıyafet dönüşüm kutularında tekstil ürünleri ve kıyafet toplanmaktadır. Bu ürünlerin geri dönüşümünden elde edilen gelir barınma, gıda, giyim ve eğitim desteği gibi faaliyetlere kaynak oluşturmaktadır. Verilen açıklamaya göre göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Bu örnekten yola çıkarak yaş grubunuzdaki ihtiyaç sahibi öğrencilere yönelik bir etkinlik planlayıp yazabilirsiniz. Etkinliğimiz arkadaşlar örneğin yaş grubundaki barınma, gıda, giyim, eğitim gibi ihtiyaçlarına yönelik etkinlik yazan öğrenciler tam puan alacaktır. Burada arkadaşlar örnek temiz, sağlam ve ütülü kıyafetlerimizi okulda belirlediğimiz noktalarda bulunan kutulara koyacağız. Bu kutuları belediyenin ilgili birimine teslim edeceğiz.
Ya da arkadaşlar gıda konusunda ihtiyaç sahibi ailelere, ihtiyaç sahibi öğrencilere gıda yardımı, market yardımı yapılabilir veya kırtasiye anlamında, eğitim yardımı anlamında, kitap anlamında yardım planlayabilirsiniz. B bölümünde ise A maddesine istenen etkinliğin toplumsal birlikteliğe nasıl bir katkı sağlayacağını yazınız. Evet, bu etkinlikte arkadaşlar aynı yaş grubundaki diğer öğrencilerin ihtiyaçlarıyla ilgili bilgi sahibi olan öğrenciler kendilerini onların yerine koyar, yani empati yapar. Böylece sorunların çözümüne ortak bulurlar. Üçüncü soru, yaşadığı ilin göreceli konum özelliklerini belirleyebilme. Aşağıdaki görselin okulunuz olduğunu varsayınız. Yön okunu dikkate alarak soruyu yanıtlayın. Evet, burada yönümüz burası kuzeymiş arkadaşlar. Tam tersi nedir? Kuzeyin tersi güneydir. Bu şekilde arkadaşlar kuzey ve güneyi bulduktan sonra sağ kolumuzun olduğu yer doğu. Bu tarafta ise arkadaşlar batıdır. Hemen sorumuza geçelim. Okulunuz vergi dairesine göre hangi yönde kalır? Evet, okul vergi dairesinin arkadaşlar hangi yönündedir? Okul vergi dairesinin batısındadır. Evet, vergi dairesinin batısı bu taraf olduğu için bu şekilde ifade ettik.
Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.
Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz 5. sınıf öğrencilerimiz için geçerli bir video. 1. dönem 1. ortak yazılı sınav soruları dersimiz sosyal bilgiler. İlk sorumuzun kazanımına bakalım. Kültürel özelliklere saygı duymanın birlikte yaşamaya etkisini yorumlayabilme. Sorumuz, aşağıda Türkiye ve dünya genelinde oynanan geleneksel oyunlardan bazıları verilmiştir. 3 taş Türkmenistan, Hindistan, 5 taş Endonezya, Kırgızistan, Kore Cumhuriyeti, Yunanistan, 9 taş Çanak, Yedikule, Hindistan, Suriye, İstop, İtalya, Romanya, Kolombiya, Körebe, Nijerya, Kazakistan, Özbekistan, Türkmenistan, Almanya, Fransa ve İngiltere. Türk Cumhuriyetlerinde aynı isimle oynanan Mangala oyunu, Afrika'da Gana, Kenya, Nijerya, Fildişi Sahili, Mali, Asya'da Endonezya, Hindistan, Kazakistan, Kırgızistan, Amerika'da ise Karayipler ülkelerinde yaygın olarak oynanmaktadır. Farklı kültürlerde aynı oyunların yer alması toplumların kaynaşmasına nasıl katkı sağlar?
Evet, farklı toplumlarda yaşayan insanlar benzer özelliklerin olduğunu gördüğü zaman birbirini daha iyi anlar, birlikte yaşama konusunda sıkıntı yaşamaz. Evet, buradaki yanıtımız arkadaşlar bu cümleye, bu anlama uygun olmak şartıyla farklı şekilde ifade ettiğimiz cümlelerde doğru olarak kabul edilecektir. İkinci sorumuzun kazanımı toplumsal birliği sürdürmeye yönelik yardımlaşma ve dayanışma faaliyetlerine katkı sağlayabilme. Günümüzde Türk Kızılay bazı illerde ikinci el tekstil projesi başlatmıştır. Bu projeyle kıyafet dönüşüm kutularında tekstil ürünleri ve kıyafet toplanmaktadır. Bu ürünlerin geri dönüşümünden elde edilen gelir barınma, gıda, giyim ve eğitim desteği gibi faaliyetlere kaynak oluşturmaktadır. Verilen açıklamaya göre göz önünde bulundurarak aşağıdaki soruları yanıtlayalım. Bu örnekten yola çıkarak yaş grubunuzdaki ihtiyaç sahibi öğrencilere yönelik bir etkinlik planlayıp yazabilirsiniz. Etkinliğimiz arkadaşlar örneğin yaş grubundaki barınma, gıda, giyim, eğitim gibi ihtiyaçlara yönelik etkinlik yazan öğrenciler tam puan alacaktır. Burada arkadaşlar örnek temiz, sağlam ve ütülü kıyafetlerimizi okulda belirlediğimiz noktalarda bulunan kutulara koyacağız. Bu kutuları belediyenin ilgili birimine teslim edeceğiz. Ya da arkadaşlar gıda konusunda ihtiyaç sahibi ailelere, ihtiyaç sahibi öğrencilere gıda yardımı, market yardımı yapılabilir veya kırtasiye anlamında, eğitim yardımı anlamında, kitap anlamında yardım planlayabilirsiniz. B bölümünde ise A maddesine istenen etkinliğin toplumsal birlikteliğe nasıl bir katkı sağlayacağını yazınız. Evet, bu etkinlikte arkadaşlar aynı yaş grubundaki diğer öğrencilerin ihtiyaçlarıyla ilgili bilgi sahibi olan öğrenciler kendilerini onların yerine koyar, yani empati yapar. Böylece sorunların çözümüne ortak bulurlar. Üçüncü soru, yaşadığı ilin göreceli konum özelliklerini belirleyebilme. Aşağıdaki görselin okulunuz olduğunu varsayınız. Yön okunu dikkate alarak soruyu yanıtlayın. Evet, burada yönümüz burası kuzeymiş arkadaşlar. Tam tersi nedir? Kuzeyin tersi güneydir. Bu şekilde arkadaşlar kuzey ve güneyi bulduktan sonra sağ kolumuzun olduğu yer doğu. Bu tarafta ise arkadaşlar batıdır. Hemen sorumuza geçelim. Okulunuz vergi dairesine göre hangi yönde kalır? Evet, okul vergi dairesinin arkadaşlar hangi yönündedir? Okul vergi dairesinin batısındadır. Evet, vergi dairesinin batısı bu taraf olduğu için bu şekilde ifade ettik.